Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün e, sizlerle birlikte cihazımız Samsung yazısında kalıyor. E, Samsung yazısında kalıyor. Böyle bekliyor yani. Format atmadan nasıl düzeltirim onu göstereceğiz. Arkadaşlar aslında e, farklı çeşitleri de var. Yani şu şekilde T W R P kurmanız lazım. Bu T W R P'yi de internetten bakarak kurabilirsiniz. İlk aşamamız telefonumuza T W R P kurmak. E, benim cihazımda T W R P Custom neydi? Pardon, T W R P kurulu. <clears throat> Bu da Recovery Mode. Şimdi arkadaşlar arkasını açalım. Açtıktan sonra bataryasını sökelim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi tekrar takalım arkadaşlar. Sonra kapağını kapatalım. İlk aşamamız T W R P kurmak olacak arkadaşlar. Ama T W R P'yi mutlaka kurun, yoksa açamazsınız. Format atarsınız, öyle açarsınız. Şimdi ben bu cihazımızı recovery modu alacağım. İlk önce nasıl alınıyor onu göstereyim. Ses açma tuşu, home tuşu ve güç tuşu. Benim güç tuşu biraz bozuk arkadaşlar. Bayağı bir zorlayacağım. Onun için e, telefonun video şeyini durduracağım arkadaşlar. Bir durdurayım, hemen recovery modu alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, zor da olsa e, T W R P moduna, recovery modunu aldık. E, şimdi arkadaşlar <clears throat> arkadaşlar e, bu bu kısımdan Backup'a geliyoruz. Belki buradan bir düzeltme yapabiliriz. E, bu dosyaları bir geri yükleme deneyeceğiz arkadaşlar. Öyle deneyelim. Başka bir çözüm de bulabiliriz. Ya da dosyaları fixleyebiliriz arkadaşlar. Yani tamir edebiliriz. Böyle deneyelim. <clears throat> Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Bunun e, zamanı uzundur. Uzun sürer yani. E, bir dakikada arkadaşlar. Bir dakikada iki gigabayt oldu. Daha devam ediyor. Biraz hızlı ama e, yüksek megabayt dosyalar olunca bir on yirmi saniye biraz bekliyor. Bu şekilde yükleniyor yani. <clears throat> E, toplam on altı bin altı yüz doksan iki dosya varmış. E, az kaldı yani, kısacası öyle diyelim. on iki bin dosya. Veya yanlış yani. Bir dakika. Yani normalde doğru on altı bin dosya var ama e, on altı bin dosyasının, dosyanın yarısında yavaşlayabilir. Belki şu an yavaşlayabilir yani. Ya da ben yanlış söylüyorum. Bir bakalım yani arkadaşlar. Bir dolsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi on beş bin altı yüz doksan iki çok yavaş e, doluyor.
Ee, bir bakalım. Ee, şu an yavaş. iki dakikada arkadaşlar e, dört gigabayt oldu. Herhalde bu işlem bir altı sekiz dakikada biter. Belki de formatlayabilir arkadaşlar, çünkü e, yedi sekiz gigabaytlık bir dosyayı geri dönüştürüyoruz. Yani önceki haline getiriyoruz. Belki de sıfırlar, yani benim umudum sıfırlamaması ama sıfırlayabilir. Şu an işlemci sıcaklığına bakarsak yetmiş altı derecede. Gerçekten büyük bir sıcaklık bu. dört çekirdek bir işlemciye sahip. yetmiş iki miydi? yetmiş altı mıydı? yetmiş dört oldu şu an. <clears throat> beş gigabayt oldu arkadaşlar. Şu an e, bekliyoruz. Az önce dediğim gibi arkadaşlar şu on beş bin yazan yer, hani on altı bin dosya dedim ya, on beş bin yazan yer yavaş dolacak demiştim. Şu an bile yavaş doluyor. Az önce gibi hızlı değil. E, şu an yavaşlık var ama bitmek üzere. Neredeyse az kaldı. beş altı gigabayt falan olacak e, yakında. Az kaldı yani. Ya korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu kadar basit. Telefon bozulacak diye korkarsanız zaten yapamazsınız. Emre Arslan Polat. Böyle hani bozulsa da yapacak bir şey yok. Ee, yazılımla bir şekilde açarsınız. Yazılım kolay bir şey zaten ama bilmeyene göre çok zor. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. T B R P iyi bir şey aslında. Bizim normal telefon recovery modu gibi bir şey değil. Daha üstün özellikleri sahip bir şey. Bu da güzel e, olanaklar sağlıyor, sağlıyor telefonumuza. Ama çok telefon bozdum arkadaşlar gerçekten. Tablete rootlayacağım diye yanlış root yüklemişim. E, on beş dakika falan bekledim. Siyah beyaz olarak ekran açıldı. Açıldı ama ben dedim e, hani siyah beyazlık gitsin diye telef- tableti formatlayayım dedim. Tableti formatladım. Hiç açılmadı. İçine bir şekilde söktüm, bir şeyler yaptım. Attım o çöpte, şu an gitti. Belki de enerjiye dönüşmüştür o. Şu an elektrik olarak kullanıyor, kullanıyorum şu an. Kullanıyoruzdur. İşte neyse, konuşamadım. Ee, bir tane Grand Prime, Grand Prime Plus vardı. Onu da e, <clears throat> ROM'unu yükselteceğim diye içine ettim arkadaşlar. Telefon bozuldu, açılmadı. Hard brick olmuş o da. Öyle gitti. Başka ne telefon vardı? Başka? Telefon yoktu herhalde. İki tane, üç tane falan bozdum. Bu da herhalde üçüncüye girecek yakında. Umarım, benim umudum girmemesi ama girebilir. <clears throat> yetmiş yedi işlemci sıcaklığı. yetmiş dörttü birden yetmiş yedi oldu. Bu şekilde yüklüyor arkadaşlar. dört yüz megabayt kaldı. Yaklaşık bir on dakika falan oldu. <clears throat> Bekliyoruz. üç yüz iki yüz falan megabayt bir şey kaldı. Ya açılsın da formatlasın yani, öyle bir şey e, söz konusu değil artık. Yapacak bir şey de yok. Bozulmamasını göze almamamız lazım. Almamamız lazım. Yüklendi neredeyse. Şimdi herhalde bilmiyorum ne yapıyor. Patlayacak herhalde şimdi arkadaşlar. Biz şimdi şuraya atalım. Bok atarız. Yemez. Bekliyoruz arkadaşlar. Ya da ben durdurayım. Ne olacaksa birazdan görelim. Evet arkadaşlar, şu an ne diyor? Reboot, reboot system diyor. Yani sistemi yeniden başlat diyor. Şuna siz de görün yazıyı. Kamerayı silmeme rağmen odaklamıyor arkadaşlar. Ya da bunun telefonun parlaklığına göre ayarlayamıyor. Telefonun kamerası gerçekten, bu çektiğim kamera iyi bir kamera. Yani telefon kamerası. Neyse bakın şu elimi uzattığım yerde Reboot System yazıyor. Burada cancel yazıyor. Pardon, back yazıyor, yani geri diyor. Biz buna basıyoruz. <clears throat> Umarız açılır formatlamadan, yoksa sıkıntı, hani fotoğraflar falan vardı. Ya da arkadaşlar e, dosyalarımızı fixleyebiliriz bu yazılım sayesinde, T W R P yazılımı sayesinde. Böyle geç şey oluyor arkadaşlar. Şurada ışık geldi. Yani formatla listede yapacak bir şey yok hani. Olacağı varmış. Bugün de böyle hani. Açılmasa da farklı yöntemler de deneyebiliriz birazdan. Şu an biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Bataryasını bu işlemi çıkarmayın. Yoksa sıkıntı olabilir. Eğer on iki, on üç ya da on beş dakikaya diyelim geçtiyse çıkarın arkadaşlar. Bu da gene Samsung yazısında kalmış demektir. Bu sefer diğer işlem, e, diğer işlemimize geçeceğiz. Bu işlem belki çözümümüze işe yarar, olmazsa da yazılım açacağız ya da formatlayacağız arkadaşlar. Normal işlem üzerinden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, on beş dakika bekledikten sonra olmadı yine. Şimdi bu neymiş? Bunu at şuraya. Şimdi buradan bakacağız arkadaşlar. Ben şimdi fixleme kısmını bulacağım. Fixleme kısmını. Bulduktan sonra tekrar videomuza geçeceğiz. Şimdi şuradan V P'ye basıp factory reset yaptık arkadaşlar. Tekrar yapalım. Yapmadık mı? Tekrar. Bir daha. Lan. Reboot system diyelim tekrar. Evet arkadaşlar, bu da olmadı. Bu sefer daha kolay bir işleme geçeceğiz. Tekrar e, bataryamızı çıkarıyoruz. Aynı şekilde tekrar e, T W R P recovery modunu alıyoruz. Bu sefer daha iyi bir şey yapacağız ama. Şimdi alacağım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, T W R P modunu aldık. Şimdi bataryamız ne ara ikiye düştü. Neyse. Wipe diyelim. Advanced Dalvik Cache Data bakalım Cache var. Şurada Cache'yi de seçelim. Nerede Cache? Şu anlık bu. Hatta System, Intel bilmem ne, bunların hepsini seçelim. U S B O T G'yi seçmeyelim. Micro S D kartı seçmeyelim. Başka tamam. Repair diyelim. Bu neymiş? Bir dakika. Data System'da seçin. Lan. Internal Storage format diyor. Bunu gerek yok. <coughs> Hadi bakalım, inşallah açılır arkadaşlar. Normal e, telefonunuzun reboot e, neydi? Recovery modu olsaydı şimdi mecburen formatlamış olacaktık ama T W R P sayesinde formatlamadan belki bu işi halledeceğiz. Şu siz şu kamerayı görüyorsunuz değil mi rahatlıkla? Ben de görebiliyorum. Ama normal telefona bakmadan, yani çektiğim telefona bakmadan göremiyorum kameranın içini.
Telefon açacak mı? Evet arkadaşlar, bataryasını çıkarıp taktım, bakalım olacak mı? Olmazsa da artık tamamen formatlama işlemi yapacağız. Bu Samsung yazısı niye çıkabilir arkadaşlar? Benim bildiğim bir batarya şişkinliği var. Ondan çıkabilir. Başka neyden çıkabilir? Bu ya- yanlış yazılım yükleme sonucu <clears throat> soft brick, ondan dolayı çıkabilir. Yok, bu açılmıyor arkadaşlar. Ee, geriye kalan ne? Format. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapabiliriz. Ee, şunu söyleyeyim. Bakın ikideyken on yediye yükseldi. Benim telefonum böyle bir özelliği var. Mesela şarjım ikide, telefon kapandı. Şarj taktığımda elli yedi oluyor şarj. <clears throat> Böyle bir özelliği var. Neyse arkadaşlar. Ee, bu te- şimdi burada ne yapabiliriz? <clears throat> Telefonumuz bir formatlayabiliriz. iki install'e basıp sizde var mı bilmiyorum. En aşağılara kadar inip bende var mı? Bende de yok herhalde. Evet, bende de yok. <clears throat> Ee, yazılım vardı arkadaşlar, yazılım. Ee, yazılım olmadığı için format data değil, bir dakika. Bunların hepsini biz format data, bu neymiş lan? Burada ne yapmamız gerekiyor acaba? Yes mi? Evet, yes'miş arkadaşlar. Yes yazıp formatlayacakmışız. No yazınca herhalde olmuyor. <clears throat> Reboot system. Telefonumuzu formatladık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Demek ki bunun çözümü yokmuş. Çözümü bir şekilde cihazımızda, ama bu daha önceden olması lazım. Cihazımızda ne olacakmış? T W R P. Bir de telefonumuzun yazılım neydi? ROM olacakmış içinde. Bu olmadan telefonumuz e, formatlı format yapmadan açılmaz arkadaşlar. Belki şu an bile açılmayacak. Açılmıyor da. <clears throat> Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Ben olmadığı için telefona mecbur yazılım açacağım. İyi günler arkadaşlar.